Üzülmemeyi, sinirlenmemeyi, kin tutmamayı başarabiliriz o zaman. O zaman da hatasız oluruz. Mümkün mü böyle bir şey?
Hatasız, hata diye bir şey söz konusu değil zaten. Asıl olan sadece deneyim ve deneyimin veçeleri var. Hatayı belirleyen de şu andaki bilincinizin kompozisyonları. Sizin hata olarak belirlediğiniz benim için hata değil ya da bir başkası için değil. Bu da son derece göreceli bir şey. Hatasızlık diye bir amacımız yok zaten. Hata bizde nasıl tehlike söz konusu değilse bir üstad için hata da söz konusu değildir. Nasıl tehlike söz konusu olmaz? 360 derecelik bir açıyla var olan her şeyi görebilecek bir bakış açısına geldiğiniz zaman seçeceğiniz ya da tercih etmeyeceğiniz deneyimler vardır. Seçeceğiniz deneyimler sizin için fırsatlardır. Ne için? Bilincinizin genişleyebilmesi için. Dolayısıyla bir başka varlık için ne kadar tehlikeli dediğiniz şey sizin için bir fırsattan ibarettir sadece. Ya da bunu seçip seçmemek. Hata dediğiniz şey sizin baştan aşağı kendinizi dağıtmanızla girdiğiniz bir deneyim yolu olabilir ama oradan yeni bir anka kuşu gibi yeni bir varlık çıkar. Yeni bir bilinç çıkar. Bu anlamda hata, aa ne kadar doğruymuş ya da ne kadar yanlış bir yere saptın dediğiniz şey için deneyimin tamamlanmasını görmek gerekir.
Ama birini öldürürsem başka birinin hayatına da son veririm.
Evet, ama sonsuz hayatın içinde bir son olmadığı için, bir başlangıç da olmadığı için, sadece döngüler olduğu için yine asıl olan sadece deneyimdir. Öldüren içinde, öldürülen içinde. Ama bir hayata son vermek ne olursa olsun bir karma oluşturur. Bu karma dediğimiz şeyler enerji düğümleridir. Öldürdüğünüz zaman öldürülerek öldürdüğünüz aktin, eylemin ne anlama geldiğini hücre zarfınıza nakşettiğiniz zaman doğruyu yanlışı, artıyı eksiği bütünler ve yolunuza devam edersiniz.
O zaman bu düzlemde hukuka gerek kalmayabilir.
Yoktur tabii ki, %100 adil bir sistem olduğu için sizden size çalışan sistemde hiçbir şekilde düşündüğünüz anlamda bir hukuk yok. Hukuk sonsuz bilinç farklılığı gibi bir şey olduğu için dünya düzleminde onu düzenleyebilmek için kullandığımız bir parametredir. Evrende adalet problemi yoktur.
Cezayı neye göre vermeliyiz?
Ceza diye bir şey de söz konusu değildir. Varlığın kendisinden kendisine çalışan bir sistemde yaptıklarının kendisini dağıtması, kendisini bir yere hapsetmesi, kendisini kısıtlamasını varlık yine özgürlüğe açılma ihtiyacıyla parçalayarak, ondan sıçrayarak dengesini bulur. Evrendeki işleyiş dengeyle mümkündür. Bilgi bize dengeyle gelir. Tekamül dengeyle gerçekleşir. Dengemi kaybettiğim her şey benim cezamdır. Ceza diye bir şey varsa eğer benim için yok. Ama cezaya benzer bir hal, dengemi kaybettiğim, kendimi dondurduğum her hal benim için bir cezadır.
Ya insanoğlu kaostan düzene doğru gitmez mi her zaman? O zaman buradaki düzen kavramını biraz kaldırmış oluyoruz fiziksel olarak. Eğer ceza sistemini kaldırırsak.
Ceza sisteminin de hakkın, hukukun da olması dördüncü boyutun sert, keskin köşeli düalitesinden kaynaklanır. Düalitenin olduğu her yerde iki kutuplu deneyim kendisine gösterecek. Aslında bir başka deyişle bir sarkaç gibi varlık bir kutuptan diğerine giderek her ikisini deneyimleyip ikisinin gösterdiğiyle bilincini örecek. Düalite kabaca bu şekilde çalışıyor. Bu anlamda bir iyi kutbu ve bir kötü kutbu var bilinçlere göre. Kolektifler burada devreye giriyor Mert Bey. İyiyi algılayan toplum yapıları, devlet yapıları, bilinç sistemleri, din sistemleri, ahlak sistemleri ve yine kötü satanizmden tutun, kötü olarak algıladığınız bütün o kutupta toplanmış olan yapılarla oluşmuş olan deneyim biçimleri. Ama asıl olan ne o iyinin ta kendisi ne o kötünün ta kendisi. Bütün bunlardan süzülen deneyim nötr bilinçtir bizi biz yapan.
Asıl olan deneyimdir.
Kesin ve net.
Ama bazı deneyimlerin de geri dönüşü yoktur.
Örneğin
Az önce verdiğim örneği verebilirim yani. İlk aklıma gelen, evet, ölümün geri dönüşü var mıdır?
ölüm. Vardır, sonsuz bir hayat olduğu için vardır. Lineer hayatta ölüm sizce bir son noktasıdır. Fakat bizim için sonsuz bir hayat akmakta olduğu için o ölümle birlikte varlık o formun içinden çıkarak başka bir forma, başka bir dalga boyutuna geçtiği için o hayatına devam etmekte. Lakin oradaki akte, eylemde bir düğüm oluşmuştur. Bir canlının hayatına kastetmiş olduğunuz için bu çok güçlü bir deneyimdir. Bunu yaptığınız zaman bir kutbu deneyimlemişsinizdir. Mutlaka ölme ve öldürmenin arkasındaki anlamı yaşayabilmeniz gerekeceği için tekrar daha sonra başka bir mizansenle, o varlıkla o oluşturmuş olduğunuz düğümü çözerek ilerlemeniz gerekir.
Eski insanın eski bir düzeni vardı, yeni insanın da yeni bir düzeni mi olmalı o zaman? Bunun içinde ödül ceza sistemi yok mu?
Evet, yeni insanın kuracağı yeni enerjiyle yeni dünya düzeninde bir ödül ve ceza sistemi olmayacak. Tıpkı hiyerarşi olmayacağı gibi. Ama eski düaliteyle çalışan, dünya düalitesiyle araçsallaştırdığımız enerjide çok keskin hatlar var. İyi ve kötü, özellikle de karanlık, aydınlık dengesi karanlıktan yana insani bilinçlerin savaşla, yıkımla deneyimi yoğunlaştırması nedeniyle öne çıkmış durumdaydı. Yeni enerjiyle birlikte 2012 aralığında devreye girmiş olan dünya ve bütün evrende bizim takvimimize göre 2012 sonunda devreye girmiş olan yeni enerji dramla, savaşla, yıkımla çalışmıyor.
Bir başka deyişle bu araç sistemi, enerjiyi bir araç sistemi olarak anlatmıştık. Bu araç sistemi bu niteliklerle deneyimi öne çıkartmıyor, deneyimi desteklemiyor. İster istemez varlıklar dramla, savaşla, yıkımla o enerjiyi çalıştıramayacakları için daha çok şefkatli eylemle, daha çok karşılıklı anlayışla, daha yüksek sevgiyle deneyime yönelmek durumunda kalacaklar. Yani şöyle bir şey, çakmağı çakıyorum ve ateş çıkmıyor artık. Nasıl yakacağım bu ocağı? Nasıl tutuşturacağım birçok şeyi? Elimdeki araç bu ama onunla çalışmıyor. Daha çok şefkatli eylemle, daha çok karşımdakini anlayarak, yıkıp kafasını kopartarak değil, birlikte yaşayarak, birlikte yapmaya odaklanarak ateşin yandığını görmeye başlayacağım. Dolayısıyla deneyimim değişecek artık.
Ne zaman?
2012'den beri akıl almaz bir hızla değişmiş olan bir deneyim var dünyaya baktığımız zaman. Büyük kitlesel savaşlar, yıkımlarla değil, dikkat ederseniz finansal sistemlerin, bilginin ve ona bağlı olan bütün sistemlerin hızla değiştiği bir 10 yılı geride bıraktık. Onun içindeyiz. Bir zaman çizelgesi koymuyoruz çünkü insani bilinçlerin seçimleriyle biçimlenecek bir yolculuktayız. Yeni enerjinin en büyük özelliği eski enerjideki Nostradamus başta olmak üzere öngörülebilir yapısının olmaması. Yani yeni enerji eşittir kehanetin çalışmaması.
Dünya daha iyi bir yer mi yani artık?
Dünya daha iyi bir yere dönüşmekte seçimlerimizle, evet.
Bu dönüşümün ne zaman biteceğini öngörüyorsunuz?
Lineer hiçbir cevap sunmayacağım size. Yani şu tarihten, ama bir takım mihenk noktaları var. Neden? Bunu neyle ölçüyoruz? Astrofizikteki, yani göksel fiziksel işleyişle ölçülebilir bir takım nirengi noktaları var. Mesela 2025 dünya zamanı bizim Samanyolu galaksimizin tamamının yeni bir manyetik sahaya oturacağı yıl. Bu daha yüksek titreşimin, daha farklı rezonansların yaşanmaya başlanacağı bir eşik. Dolayısıyla 2025'i telaffuz edebiliyorum Mert Bey. Size diyorum ki 2025 yılı farklı bir manyetizmada deneyimlerimizi yaşayacağımız bir yer. Dolayısıyla orayı, onun için rengi noktası dedim. Bazı şeylerin başka türlü yaşanmaya başlayacağı bir yer 2025.
Ama bunları konuşurken bir tarafta da fiziksel olarak savaşlar var dünyada.
Doğru. Onun için harika.
Nasıl bir dönüşümden söz edebiliyoruz o zaman?
Onun için şundan söz edemiyoruz. Bir gecede, 6 ayda, 3 sene içerisinde yeni enerjinin oturduğu bir yapıdan değil, insani bilinçlerin seçerek, deneyime alarak, değiştirerek hayata geçeceği bir yeni enerjiden bahsediyoruz. Bize giydirilmiş, bize yukarıdan çok bol gelen bir yeni enerjiden bahsetmiyoruz. Hücrelerimize nakşolmuş, bilincimizin genişlemesiyle tezahür etmiş, ete kemiğe bürünmüş bir yeni yapıdan bahsediyoruz. Dolayısıyla bir dönüşüm, yeni enerji eşittir benim için temel olarak büyük bir dönüşüm. Hangi planlarda dönüşüm? Hücresel planda benim hücrelerim değişiyor. Daha yüksek titreşmeye başlıyor. Yani daha sağlıklı olacak nesillerden bahsediyorum. Daha başka türlü sağlığın çalışacağı bir yapıdan bahsediyorum.
Nasıl? Başka bir sağlık derken?
Başka bir sağlık şu. Yeni enerjinin doğrudan üzerinde etkileştiği plan hücresel plan, DNA sistemi. DNA sistemi eski enerjide %33 alt verimlilik barında çalışıyordu. Yani en son beynin haberi oluyordu vücudundaki virüsün, bakterinin, mikrobun yaptıklarından. Şimdi %36'ya, %40 verimliliğe ve yavaş yavaş %44 verimliliğe ulaşan bir DNA sistemi ortaya çıkacak yeni enerjiyle çıkmakta. Bu en basitinden bize şunu getirecek. Yine benim vücudumda 100'ün 150'nin üzerinde virüs, bakteri, mikrop var. Yaşam sistemimiz bu şekilde ama artık beyin en son haberdar olan değil, hücresel sistem, bağışıklık sistemi beyni haberdar edebilecek. Yani bizim akıllı beden köprüsü dediğimiz ve eski enerjide yıkılmış olan köprü yeni enerjiyle beraber artık kurulmuş olacak. Benim vücudumda sistematik olarak bir bozulma, bir normal dediğim olağan işleyişin dışında bir yapı ortaya çıktığında beyin haberdar olacak. Beyin en son haberdar oluyor hastalık ortaya çıktığı zaman. Şimdi akıllı beden köprüsüyle sistem, yani hücresel yapı diyecek ki şu virütik yapı, virütik program devreye girdi. Buradan hastalık oluşabilir. Biz bunu epifiz bezimizin etkin işleyişiyle %44 verimlilikte daha hastalık ortaya çıkmadan hasta olabilirim. Şunda bozuşmaya yol açacak olan bir tepkime devreye girdi bedenimde diye haberdar olacağız ve
Niye %100 değil bu? Yani daha fazlasını istiyorum belki ama niye %100 değil?
evet tabii ki.
O zaman ölümsüz olurum.
Aynen öyle. Aynen öyle. Ve aslında sorunuzun içinde şöyle bir bilgi var. İnsan bedeni ölümsüz deneyim için tasarlanmış.
Ölümsüz deneyim.
Yani ölümün olmadığı, binlerce yıl yaşayabilecek, hücrenin sürekli yenilendiği, bozuşup kanser benzeri yapıları ortaya çıkarmadığı bir tasarım var. %33 ise bütün bunları kullandırmayan, hayatta kalma dürtüsüyle çalışan ve ölüm hormonu dediğimiz bir hormonu, hormon anahtar demiştim biliyorsunuz, çekirdeğe giren. Ben ölüm hormonunu neyle salgılatıyorum?
Hipotalamus benim yaptığım yayınla, hipotalamus beynin gözlem evidir. Bütün bedeni izliyor ve aynı zamanda zihni izliyor. Zihin, dram, korku, öfke, kaygı, nefret yayını yaptığı zaman hücreler böyle sensörler oluşturuyorlar. Dolayısıyla hücrenin zihne bakıp çözümlediği yaşam biçimi şu Mert Bey. Bu adam nefret duyuyor. Bu adam düşük titreşimli bir yayın yapıyor. Ve hücre de ona göre yayına uygun sensörle protein oluşturduğu zaman stresin bedenimde dolandığı, nefretin bedenimde dolandığı bir kimya, bir protein sistemiyle kendi kendimi tüketiyorum.
Tüm bu anlattıklarınız bir inanışa mı bağlı? Yani yeni insan topluluğunun içinde olmak için tüm bu anlattıklarınıza inanmalı mıyım ben, yoksa zaten yeni insan olmaya mahkum muyum ben?
Öncelikle ceza, ödül sistemi olmadığı gibi, bir vaat ve ceza sistemi olmadığı gibi evrenin işleyişi içerisinde anlattıklarımdan rahatça süzülebileceği gibi bir zorunluluk söz konusu değil. Bütün zorunluluklar bizim zihnimiz tarafından bu dualite sistemi içerisinde kendimizi yerleştirdiğimiz kalıplardan ibaret. Yani mesela evrenin içerisinde bildiğimiz anlamda bir ahlak anlayışı söz konusu değil. Bacak bacak üstüne atma, büyüğünün karşısında gibi bir yapı asla herhangi bir evrensel işleyiş içerisinde söz konusu değil. Bizim bu kalıbın içinde koyduğumuz bir şey. Dolayısıyla mahkumiyet diye bir şey yok. Yeni enerji sizi sizin bilinciniz ve iradeniz dışında dönüştürmeyecek. Siz yeni enerjiye uyumlanarak, o enerjiyle çalışarak dönüşeceksiniz ya da dönüşüme direneceksiniz.
Bu bir devrin değişmesi gibi bir şey.
Kesinlikle öyle. Bu bir devrin değişmesi, bu bütün anlayışların, yani o enerji sistemiyle eski anlayışımı çalıştıramıyorum artık.
Şunu mu söylüyorsunuz yani, artık 90'lardaki deri ceketleri giymiyoruz. Yani giyiyorsan da zaten bir tuhaf gözüküyorsun artık.
Benzer bir durum var. Evet. Evet. Aslında alegorik olarak tam olarak böyle bir durum söz konusu. O şekilde hala o kılık kıyafetin en yakışan, en doğru olduğunu düşünüyorsunuz ama mesela küresel ısınma var. Artık o ceketle terliyorsunuz. Daha hafif şeyler giymeniz gerekiyor. Yeni enerjinin kastım biraz da bu. Yani başka bir iklim var. Başka bir enerji iklimine uygun giysi, ona uygun saç yapısı, ona uygun jestler, ona uygun ifadeler.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum sorularınız ve bu bilgi paylaşımlarımız için.
Sizin söylemek istediğiniz başka bir şey var mı?
Temel olarak belki izleyicilerimiz açısından merak uyandıran Genellikle sosyal medya platformlarında yaptığımız yayınların altına düşülen bir not var. Onunla ilgili bir açıklık getirmek isterim. Yaptığımız uzun soluklu yayınlarda verdiğimiz çok çeşitli bilgilerin kimi zaman edebiyat göndermeleri olabilir. Çoğu zaman pozitif bilimlere, biyolojiyi görüyorsunuz, kimyayı görüyorsunuz, fizik ve hatta kuantum fiziği ve mekaniği ile ilgili açıklamalar yapıyoruz. Çok çeşitli disiplinlerin çeşitli biçimlerde aktarılıp harmanlandığı bir bilgi akışımız var. Ve bir takım yayınların altında bize şu soruluyor. Nasıl olur da bütün bu disiplinler birbirleriyle harmanlanarak çok çeşitli sentezlerle sunulabiliyor? Evet, bu benim bilinç hattım üzerinden akan, benim okuduğum veyahut da kendi akaşamdan açığa çıkardığım pek çok bilginin harmanlanışı olduğu kadar yanı sıra bağlı bulunduğumuz kozmosun, kozmos derken bütün evrenleri içinde barındıran bir ana sisteme gönderme yapıyorum. Bu ana sistemin bir kaynağına bağlı bir bilgi ve bilinç aktarımı söz konusu. Dolayısıyla benim sadece okuyup bildiklerimle sınırlı olmayan ama klasik medyumluk kanal bağlantılarıyla da hiç ilgisi olmayan, bilinç hattının devrede olduğu, bana günlerce soru sorsanız cevap alabileceğiniz çok geniş spektrumlu bir bilinç yayınıyla bu bilgileri insan dostlarımıza aktarabilmek için buradayız. Bunun altını çizmek istedim ben de.
Çok teşekkürler tekrar.
Ben teşekkür ederim.